Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün yanımda Can, Pamir, Buse Duygu, Kübik ve Han Kanal var. Onlarla birlikte arkadaşlar bugün Among Us'ta çok farklı bir oyun tarzını deneyeceğiz. Öncelikle şöyle ayarları göstereyim. Game'e girdiğimiz zaman arkadaşlar buradan biraz aşağı indiğimizde bu oyunumuzda oylama süresi neredeyse olmayacak. on beş saniye. Katilin öldürme süresi on saniyede bir olacak. on saniyede bir katil öldürebilir. Bildiğiniz üzere şu anda altı kişiyiz ve bu altı kişinin içinde bir tane katil olacak. Yani çok hızlı bir oyun olacak. Çok hızlı şekilde katili bulmamız gerekiyor. Haydi başlayalım.
O zaman susma vakti.
Evet arkadaşlar, çok hızlı olacak. Bir tane imposter var. Hızlı bir şekilde görevleri yapmaya çalışalım. Şuradan hemen Communication'a inelim. Communication'daki görevi yapalım. Han Kanal geldi gitti. Katil on saniyede birini öldürebilir. Çıttır çıttır. O yüzden hızlı bir şekilde ceset de aramaya bakmak lazım. Bakalım, indirmeler devam ediyor şu anda. Kübra orada görev yapıyor. Bu arada benim de orada görevim var görünüyor. Admin ha şey kart görevini yapıyor. Belli ki yapamıyor çünkü. Ay, yine delirme vakti, değil mi? Bu arada yorumlarınızdan bir tanesini de görmüştüm arkadaşlar. Böyle abi getir geri götür. Sonra tekrar getir oluyor demişti. Oldu gerçekten. Allah Allah. Bu arada ceset avına mı çıksam bir? Çünkü katil çatır çutur başladıysa iş kötü. Bir dakika. Evet. Arkadaşlar bir kişi... Oh.
Ben hemen söyleyeyim.
Ee, Can. Ben Can diyorum.
Han Kanal.
Han Kanal mı? Emin misin?
Abi can can can.
Han Kanal, Han Kanal abi bak bana güven.
Kaan abi can. Kaan abi can.
Han Kanal.
Ay, Can'a verdim.
Kaan abi can.
Can'a verdim.
Abi ne yaptın?
Ben değilim abi. Abi ben değilim.
Ne yaptın?
Ay heyecanlandım.
Abi abi <laughs> heyecanlandım.
Doğru doğru Kaan abi doğru.
Of be, üç kişiyi öldürdüm.
Wow! Helal olsun. Abi ne oyun oldu ama ha.
Görevleri biraz düşür çünkü hani şansları olsun şeylerinde.
Tamam. Hemen şöyle görevleri düşürelim biraz olsun. Duygucuğum şu arkadan çıkar mısın?
Çıkıyorum.
Gel şöyle canımın içi.
Ya korkuyorum ya. Ne zaman çıksam öldürüyorlar.
Ya seni öldürmüşlerdi, ben gördüm, report ettim.
Evet, ağzımı kırdı.
Evet, ağzını burnunu <laughs> kırmışlar. Kopartmışlar, ortadan ikiye bölmüşler seni.
Evet.
Acıdı mı canım?
Birazcık acıdı ama ben de onun canını acıtacağım.
Hadi bakalım inşallah. Katilini bulduk ama merak etme.
Partilerin kralıyım. Yok, kraliçesi.
<laughs> Pamir ne haber?
Ya öyle takılıyoruz, ölüyoruz, kalkıyoruz, diriliyoruz işte. Biz de anlamadık.
Takılıyorsun. Bu karga burnunla kardeşim birinin gözünü çıkartabilirsin, haberin olsun.
Aynen abi. Evet abi, bu benim özel kıyafetim. Takım elbiseyle birleşince iki kat güçlü olduğu söyleniyor tabii bu duyum.
Hmm, evet gayet güzel görünüyorsun.
Senin maske de alev he bu arada söyleme.
Eyvallah. Ya Can gel bakayım buraya, gel gel.
Can değil, Catman.
Catman neden? Catman ne lan?
Kedi adam.
Kedi ad Cat woman olsun bari. Cat adam nedir? Kedi adam mı olur? Kedi çok köpek adam olsaydın bari.
Şunu söylemek istiyorum. Buse ablayı öldürürken çok zevk aldım. Çok güzeldi.
<gasps> Allah'ım yarabbim, duydu bu duygu.
İlk onu öldürdüm.
Sana nasıl kıydılar be?
Duymaz olaydım. Ne istedin lan benden? Hı?
<laughs> Şşş.
Evet arkadaşlar, yeni turumuz başlıyor. Bakalım bu sefer görevleri biraz küçülttük. Katil bir başlasa var ya çattır çuttur. Bakalım ilk turda Can'ı gönderdik. Bu sefer kim katil çıkacak? Aha. Can ölmüş. O zaman kesin Duygu'dur. <laughs> Diyormuş.
Abi Kaan abiyle ben yan yana, Kaan abi ikimiz yan yanaydık.
Evet.
Kimi?
Abi Buse Duygu'ya verin. Hemen.
Abi emin değilim ki ben.
Ver ver, Buse Duygu öldürdü gözümün önünde, saçma mı?
Emin misin? Han Kanal.
Ver ver Buse. Buse Duygu gözümün önünde öldürdü diyorum. Lan oğlum niye vermiyorsunuz?
Ya emin misin? Verdim ama.
Evet, Duygu'yu attık bakalım. Aa!
Gözümün önünde öldürdü diyorum.
Aa.
Ya beni
Helal.
Partilerin partime laf edemem.
öldüremezsin.
<laughs> Zaten dedim ya, Can'ın ölmesinden belli Buse Duygu oldu. <laughs>
<chuckles> Yok, iyi, iyi karşıma çıktı hiç.
Kardeşim gerçekten ikidir buluyorsun vallahi katilleri. Çat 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 çat. Üçüncüde sen çıkma inşallah katil.
İnşallah çıkmam abi. Ben burada masum olmayı çok seviyorum.
Sen o şu geçen turdaki hani geçen oyundaki videoyu hatırlıyor musun? Hepimize böyle yalanlar yalanlar oyunu kazandın, hatırlıyor musun?
Evet abi, o kötü huyumu size göstermek istemiyorum işte. Ondan dolayı masum kalmak istiyorum.
İşte o yalan videosu Oscar aldı, haberin olsun.
Evet, bol bol like gelsin o zaman.
Oo.
Bu videoya da like gelsin.
Gelsin be kardeşim. Kübra'cığım gel, saklanma, gel gel.
Selam. Ee, Ben ben artık bir meleğim. Şeytanlığı Han kanala devrettim.
<laughs>
Evet. Şeytan da bir melektir canım.
Oo, var mı buna sözü Kübra?
Ya ben e, herkesin melek olduğunu düşünüyorum ama bazıları kötüdür. Gidiyorum artık.
Vay be, duydun mu Oğuz?
Abi bir şey söyleyebilir miyim? Kübra'ya kırmızı renk çok yakışıyordu. Neden giyinmiyor?
Çünkü şeytan gibi gözüküyorum ama şimdi bir meleğim.
<laughs>
<chuckles>
Bu melek altında acaba neler çıkacak? Evet arkadaşlar, yeni turumuz başlıyor şu anda. Yine aramızda bir imposter, yani bir sahtekar var. Ben hep fark ettiniz mi? Sağ tarafa başlıyorum. Böyle ilk sağda göreve gidiyorum. Onu fark ettim. Evet, görevi yapalım. Koş canım koş, acık hızlı koş. iki, bir, evet sıfır. Tamamdır. Şimdi kesin biri ölmüştür. Hemen gidelim bakalım kim ölmüş. Çünkü katil boş durmaz abi. Oğuzhan mı? Can mı? Pamir? Ceset arıyorum. Aha.
Abi direkt Han Kanal'a verin, gözümün önünde öldürdü. Adamın da üstünü kapatmaya çalışıyordu.
Aa, Han Kanal, Han Kanal.
Tamam bakalım. Hakan'a konuşmadı bile on beş saniye içinde.
Lan mikrofonum kapalıymış.
<chuckles>
Şerefsiz Pamir.
<laughs>
Son sözlere.
Bir şey diyeceğim, hep beni öldürüyorlar başta. Gideyim ben.
Abi aklımda çok komik bir espri vardı da yaptırmadı Pamir ya. Her neyse.
<laughs> Yaptırmadın, o konuşmadı ki. <laughs>
Mikrofon kapalıymış gerçekten.
Arkadaşlar yine. Ay bir dakika.
Aa, Kübra beni öldürdü. Reportla Pamir.
Abi bu sefer de Kübra abla yanımda öldürdü direkt.
Oğuz abi değil.
Ya yalan söylüyor lan kesin.
Abi
Pamir, Pamir,
Oğuz abi değil.
yemin ederim.
Pamir, Pamir.
Bak
Pamir
Çabuk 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 Pamir.
gerçekten. Hayır, hayır, hayır
bence de Pamir.
Pamir.
ya. Bir dinleyin abi, bir dinleyin.
Pamir diyorum oğlum.
Daha nasıl bir şey diyebilirim?
Ya Pamir diyorum ya bak iki te-, ikidir böyle yapıyor ya.
ikidir ve hadi, hadi oradan.
Biz Oğuz abiyle. <laughs>
Biz de Oğuz abiyle.
Evet.
<laughs>
Oğlum nereden anladın?
<laughs>
Bir şey diyeceğim. Niye öldürdün ki? Ben görüyordum sizi orada.
<chuckles>
Fark etmedi demek ki.
Evet, ready diyelim tekrar. Hadi. Arkadaşlar gerçekten çok zevkli ya. Çatır çutur giriyoruz yani. Anam Pamir. Pamir geldi bakayım. <laughs> Bir daha aynı şey olaylar oluyor. Pamir izliyorum. Yeşil çıktı. Bir daha taranıyor. Sanırım Pamir değil. Temiz. Tamam, bu çocuk temiz. Kırmızı mırmızı bir şey olmadı. Büyük ihtimal kırmızı bir şeyler yanıyordur böyle. Aha. Emergency. Ne oluyor?
Abi aklımızı aldın ya.
Ee, ben bastım.
Evet.
Niye?
Çabuk.
Ee, Han Kanal acilen, e, verin şeyden kanalizasyona atladı.
Ben değilim.
Atladı, gözümle gördüm.
Ben değil. Bir, bir kez izleyin.
Vent. Vent mi?
Bir kez beni izleyin.
Evet.
Ya bir kez izleyin. Bir şey yapacağım ya.
Ya gördüm.
Lan bir kez izleyin ya. Allah'ım yarabbim. Öldürsem.
<laughs> Niye kızdı bu bu kadar?
Ya Duygu yanım dedi. Öldürmüyorum bilerek. Bir kez izle, komik bir şey çıkacak.
<laughs>
<laughs> Çok iyi.
Bence bu da komik oldu.
Bilerek yanınızda. Bak Duygu bir de... Ya öf. Her neyse ya.
<laughs>
<chuckles> Han Kanal çıldırtmak için.
<laughs>
Çok iyi, çok iyi.
Duygu şikayet etmedi. Gördü orada kız güldü.
Nasıl güldü?
Bence görmedi.
Ben abi abi vente girip girip çıkıyorum böyle abi.
Buse abla, Buse ablaya güven olmaz diyorum ben size.
Çok komik oluyor.
<laughs> Arkadaşlar <laughs> ben Can'la gidiyorum ama acaba Can mı? Şu ana kadar hiçbir imposter kazanamadı. Fark ettiniz mi? Demek ki bu modda imposter'ın kazanması gerçekten zor oluyor. Kazanırsa da herhalde helal olsun falan mı dememiz lazım. Pamir korkuttun beni. Kimse öldürmüyor. Hmm, Han Kanal böyle geçti yanından. Can geldi. Han Kanal gidiyor. Buse Duygu'yu görüyorum. Can benim yanımdan geçiyor. Bak Can sen misin? Lan kimse öldürmüyor, ne oluyor? Pamir'i görüyorum. Aha! Kübra'ymış ya.
Kübra abla, Kübra abla, her türlü Kübra abla.
Abi Duygu abla değil, Han Kanal da değil.
Oğlum durun lan.
Kübra abla, Kübra abla.
Gitarist gördüm.
Büyük ihtimal Kübra seni hiç
Can.
Arkadaşlar Kübra abla, Kübra abla, Kübra
görmedik. Seni hiç görmedik.
Ya Can, Can yaptı ya.
abla. Yan yanaydılar, yan yanaydılar. Kübra abla nasıl abla oluyor?
Tamam Cansa, Cansa da direkt basıyorum.
Can'ı, Can'ı gördüm ben. Can değil.
Can, Can'a ver.
Can'ı çok gördüm.
Ben değildim. <laughs> Neyse girmeyeceğim.
Evet arkadaşlar, tebrik ederim.
Evet.
Ya bunlar çok uyanık ya. Hiç yalan söyleyemiyorsun yani.
<laughs> Şimdi şöyle bir şey söyleyeceğim. Fark ettiniz mi? Hiçbir imposter kazanamadı bu modda.
Evet.
Ee, şöyle iki üç turda
Sen oldun mu abi?
Ben kazandım bence ya. Sen yanlışlıkla verdin.
iki üç tur nasıl kazandın?
Ya sen bana oy vermeyecektin ya, Oğuz abi verecektin.
Abi sonuçta kazanamadın. Yazdım orada imposter wins diye.
<laughs> Hayır hayır.
Kaan abi espri yaptırtmıyorlar ya. Espri yapsam güleceksin. Ben ciddi oynamıyorum bugün bak.
Bro ben sana yine gülüyorum, merak etme.
Biz gene güldük.
Bak ben ciddi ciddi oynasam
Ama popomla. <laughs>
bu defa ciddi oynayayım da görün lan. Bir ciddi oynayayım da.
Evet arkadaşlar, yeni bir tur. Ana! Ne oldum gördünüz mü? Impostcan. O zaman ne yapalım? Bakalım. Çok hızlı olmamız gerekiyor. Herkesi teker teker şıkıdık şıkıdık bitirmem gerekiyor. Şöyle gizli gizli. İki kişi alsam yeter ya. İki kişi alsam birini de kandırabilirsem. Lan kimse yok. Birini götürdük. Şurada Pamir vardı. Tamam. Hadi bakayım. Bir kişi daha. Ah! Duygu. Duygu.
<chuckles>
Oğuz Duygu.
Yani, var ya ben böyle bir yalan görmedim hayatımda arkadaşlar.
<chuckles>
Ya, var ya siz hiç bilmiyorsunuz.
<laughs> Çok iyiydi.
Ulan
Abi üçümüzü aynı yerde öldürdü neredeyse ya.
Gerçekten.
kazanıyordum be. <laughs>
Benim muhabbete döndü.
Ben seni şeyde gördüm.
Ya tam tam duyguyu.
Kamerada kamerada izliyordun değil mi sen?
<chuckles> Aynen, kamerada izledim.
Evet, kameranın ışığı yanıyordu çünkü.
Gene de bir şey demedim.
Hayır duyguyu.
E, Kübra abla sen niye basmadın?
Basamadı ki, öldürdü şu arada.
Aynen.
Öldürdü öldürdü.
Attı.
Tam duyguyu öldürüyordum. O kadar şeydi ki.
Ko ko Özelden attım sana.
Ama Oğuz bastı. Oğuz bastı.
Helal be. Kurtardı beni.
Yo, ben sana kodu özelden atmıştım.
Kaan abi nasıl kıydın bize?
Değil mi?
Aman.
Vay çatır çutur kesti be.
H A X Y B F. H A X Y B F.
Duygu abla da var zaten, ben atmıştım oyun başı.
Geç kaldım.
Not mu alsaydık keşke?
H A X Y B F.
Oyunda sorun var zaten bugün.
üç, iki, bir kayıttayım. Arkadaşlar bugünün son turunu oynuyoruz. Gerçekten çok eğlenceli oldu. Son kere şişt yapıyoruz.
Bir nefes alaydık ya.
Hayır zaten nefes almıyor muyuz? Nefes almasak zaten ölürüz. Ne kadar mantıksızsın Duygu. Pamir'den korkuyorum. Bence katil Pamir. Bak gideceğim. Eğer kimse ölmemişse kesinlikle Pamir'dir.
Hayrola?
Ne oluyor?
Ne oldu lan?
Abi katil Pamir. Pamir basın Pamir'e.
Ne? Hayır, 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 ne alaka?
Nasıl yani? Bence bence
Pamir'e basın, katil Pamir.
Hayır abi ne alaka?
sallıyor.
Hayır, hayır.
Pamir katildir bence.
Benim hiçbir hiçbir info yok.
Ben öyle düşünüyorum.
<laughs> Bence Pamir.
Bence Pamir abi.
Değilse de Kaan abiyi yollayalım.
Değilse de beni gönderirsiniz.
Ya bence de yollayalım.
Aa değilmiş lan.
Tamam Kaan abi.
Ya. Hayır içime doğmuştu yani. Kovaladığını zannettim. Ne yapayım yani? Ne yapıyor lan bunlar? Lan görev yapsanıza. <laughs> Kimse görev yapmıyor. Herkes korkudan. Sadece Kübra görev yapıyor. Şunu bari indireyim. Ha görevler de kısa ama yapamıyoruz korkudan. Ne oldu?
Bence bir Kaan abiyi eleyelim artık.
Arkadaşlar ben değilim. Hayır ben değilim.
Bence de Kaan abi değil ya büyük ihtimalle.
Ben değilim.
Onu öylesine attı. Ben Buse Duygu'ya oy vermeyeceğim.
Pamir beni kovaladı diye yaptım ben onu.
Kübik abla.
Duygu kim?
Kübra ablaya verdim.
Duygu'nun mikrofonu kapalı.
Çok ses.
Oğlum ne günahım var? Ben ne yaptım? Sesim çıkmıyor.
<laughs>
<laughs> İşte sorun orada.
Hayır sesi çıkmıyor.
İkisini de atalım uzaya ya.
<laughs> Herkesi atalım uzaya gitsin.
Aa.
Kimse görev yapamıyor korkudan ya. Arkadaşlar onu fark ettim. Yani kesinlikle şu an imposter'ın sabotaj yapması lazım. Anca öyle kurtarır olayı. Aha bir sabotaj geldi burada bak. Kapı kapandı. Hadi dostum. Görevler hızlı doluyor ama admindeki kart görevim var yine. Of.
Bu da tamam. Yarısı bitti görevlerin. Aha. Ne oldu gençler?
Buse Duygu abla, Buse Duygu abla, Buse Duygu abla.
Nereden aldın?
Hiç görev de yapmadı, bekliyordu böyle. Beni bekliyordu.
A!
Ben üç kere kaçtım
Duygu?
Hayır.
ondan.
Hayır arkadaşlar, öyle bir şey yok ya.
Ben daha bir şey demiyorum. Daha bir şey demiyorum.
Bakalım Duygu mu?
Abla Buse abla.
Değilse can.
Ya niye Kaan abi elemediniz? Değilse canım sağ olsun. Yes.
Aa! <laughs> Helal olsun.
<laughs>
<laughs> Evet arkadaşlar, geldik videomuzun sonuna. Fark ettik ki bu modda imposter kazanabiliyorsa arkadaşlar gerçekten harika olması gerekiyor. Çok iyi oynaması gerekiyor. Yani normal imposter'dan daha böyle üç beş kat daha iyi oynaması gerekiyor belli ki. Haksız mıyım Pamir?
Haklısın abi.
Katil Pamir. Seni nasıl gönderdim ama?
Efendim? <chuckles> Ya, neyse canım, neyse abi.
<chuckles>
Oğlum sen beni kovaladın zannettim. Çünkü peşimden ayrılmıyordun, o yüzden korktum senden.
Abi, şey, sevgi göstergesi ama sen hep yanlış anlıyorsun.
Lan böyle sevme ne olursun.
Yok.
<laughs> Geldik videonun sonuna arkadaşlar. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Lütfen videoyu beğendiyseniz like atmayı, kanallarımıza da abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın. Bay bay.
Hoşça
Bay bay.
Hoşça kalın.
Hoşçakalın.